Güneş sabahları uçan bulut ormanına altın gibi ışıklar saçar, ağaçların yapraklarını parlatırdı. Kuşlar cıvıldayarak yeni bir günün başladığını müjdeler, kelebekler dans ederek dallar arasında gezinirdi. Ormanın tam ortasında ise pek az kişinin bildiği çok özel bir yer vardı. Balon Şehri. Bu şehirde sıradan evler yoktu. Evler ağaçların kocaman dallarına kurulmuş, rengarenk çiçeklerle süslenmişti. Sokak lambaları yerine gökyüzüne asılmış dev balonlar vardı. Bu şehirde arabalar değil, havada süzülen sepetli balonlar kullanılırdı. Ve bu güzel şehrin sakinleri pamuk gibi yumuşak tüylere sahip, kocaman kulaklı, sevimli mi sevimli tavşanlardı. Balon şehrinde her sabah farklı başlardı. Tavşan çocuklar ellerinde rengarenk balonlarla meydana gelir, gökyüzüne doğru "Günaydın balonlar, günaydın gökyüzü" diye bağırırlardı. Bu gelenek o kadar eskiydi ki yaşlı tavşanlar bile gençliklerinde her sabah böyle selam verirlermiş. O sabah küçük tavşan Mino her zamankinden daha heyecanlıydı. Kendi yaptığı özel balonunu tanıtacaktı. Bu balon sıradan bir balon değildi. Üzerinde gökkuşağı renkleri vardı ve geceleri parlayan minik yıldız pullarıyla süslenmişti. "Bu balonla gökyüzüne dokunacağım," diyordu Mino. Kocaman gözleri heyecandan ışıl ışıldı. Arkadaşları Pufi, Lila, Karpuz ve Topik merakla Mino'nun balonunu inceledi. Herkes çok etkilenmişti. Hemen kendi balonlarını da süslemeye karar verdiler. Tavşanlar boya kalemlerini, parlak pulları, renkli ipleri ve çiçekleri çıkarıp kendi hayal ettikleri balonları hazırlamaya koyuldular. 3 gün boyunca Balon Şehri adeta bir festival alanına döndü. Herkes balonlarıyla meşguldü. Kimisi balonuna yıldızlar, kimisi deniz kabukları çizdi. Bir tavşan balonunun üzerine minik bir salıncak bile yaptı. Üçüncü günün sabahı yaşlı ve bilge tavşan Dede Tavşan kulaklığını takıp mikrofonu eline aldı ve meydanda anons yaptı. "Dikkat dikkat! Bugün büyük balon yarışımız var. En yaratıcı, en yüksekten uçan, en eğlenceli balonlar ödüllerle dönecek. Ama unutmayın, en önemli kural dostu unutmamak." Tavşanlar yarış için sıraya dizildi. Mino'nun balonunun yanında Pufi vardı ama gözleri biraz nemliydi. Çünkü sabah balonunu şişirirken yanlışlıkla patlatmıştı. "Yarışamayacağım," dedi üzgün bir sesle. Mino hemen kolunu Pufi'nin omzuna attı. "Olur mu hiç öyle şey? Benim balonumda sana da yer var," dedi. Ve birlikte kocaman gökkuşağı balonunun içine bindiler. Yarış başladı, balonlar havalandı. Rüzgarla birlikte tavşanlar gökyüzüne doğru yükseldi. Bazı balonlar zıplarken sesler çıkarıyor, bazıları parlıyor, bazıları ise şarkı söylüyordu. Karpuzun balonundan karpuz kokusu yayılıyor, Topik'in balonu gökyüzüne minik baloncuklar bırakıyordu. Mino ve Pufi gökyüzünde bir süre uçtuktan sonra gökkuşağına çok yaklaştılar. "Bak Pufi," dedi Mino. "Gökyüzüne neredeyse dokunuyoruz."
Pufi gözlerini kocaman açtı, hayranlıkla etrafına baktı. "Burası bir rüya gibi," dedi. Yarışın sonunda tüm tavşanlar yere iniş yaptı. Jüri uzun uzun düşündü. En yüksekten uçan balon, en yaratıcı balon, en eğlenceli balon. Hepsi için ödüller dağıtıldı. Ama en büyük ödül, en güzel dostluk ödülü Mino ve Pufi'ye verildi. Dede Tavşan kürsüye çıktı ve son kez konuştu. "Bugün sadece balonlar yarışmadı, kalpler de uçtu. Mino ve Pufi bize en önemli dersi hatırlattı. Birlikte paylaşılan mutluluk gökyüzünden daha yükseğe çıkar." O günden sonra balon şehrinde yeni bir gelenek başladı. Her yarıştan önce tüm tavşanlar el ele tutuşarak gökyüzüne şöyle seslenirdi: "Uçmak güzeldir ama birlikte uçmak daha güzeldir." Ve o günden sonra gökyüzü her zaman biraz daha renkli, biraz daha dostça parladı.